Alaz ne yapıyorsun oğlum?
Bulamadım.
Ha? Ne yapıyorsun? Büyüteçle mi bakıyorsun anneciğim?
Anne.
Bak Çınar.
Ama anne çok ufak.
Alaz görmüyor.
Anne çok ufak.
<laughs> Göremedin mi?
Anne, anne okuyabiliyor musun?
Valla ben okuyamıyorum, bilmiyorum.
Ben de okum.
<laughs> Çınar da okuyamıyormuş.
Anne ışık getir, buldum.
Sen ne yapıyorsun?
Anne.
Sen ne?
Işık, Işık, ışık.
Getiriyorum. Geliyor oğlum, ışık geliyor, dur.
Anne kaybedersem yanarım.
Işık. Çınar nereye gidiyorsun oğlum? Ha? Aldın kitapları, nereye gidiyorsun? Küçük aslanlar. Yarın nereye gideceğiz? Ne yapacağız yarın? Ha? Eislaufen. Hadi bakalım. Paşalarım benim. Eislaufen. Sen biliyor musun Eislaufen? Ha? Biliyor musun? Eislaufen. Hadi bakalım. Çınar herkese öğretsin Eislaufen, tamam?
Ben de biliyorum.
Tabii aşkım, hepiniz öğrenirsiniz. Ayloş bu tatlılar çok güzel görünüyor.
Kağıdın varsa o zaman ben.
Ayloş bu tatlılar çok güzel. Oo.
Ne oldu?
Hadi. Hadi kuzucuğum. Kaldırma kaldırma. Tatlı bak.
Schnell.
Oo. Kaç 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 Yağız kaç.